Ben buraya bir sene oldu bu toprağıma çıkmaz olalı, bu yeri görmez olalı. Ya, keşke gelip de görmez olaydım. Keşke gelip de görmez olaydım. Çok koydu bana. Bu yerler bana çok koydu. Yazıklar olsun. Ne yapmışlar benim köyümü, benim vatanımı, benim toprağımı? Bitirmişler, her yerleri bitirmişler. Yazık değil mi ya? Yazık değil mi? Çeksinler bizim vatanımızdan, toprağımızdan. Ellerini çeksinler. Bizlerden geri dursunlar. Güneş enerjisi diye bir şey var. Onu kursunlar. Hiç olmasa buradan gelmiş madem, hiç olmasa bu anda şu anda dursun. Dursun şirket. Dursun. Şu kömür dursun. İstemiyorum. Biz kömür yemek istemiyoruz. Biz zeytin yemek istiyoruz. Biz zeytinyağı yemek istiyoruz. Biz temiz hava almak istiyoruz. Biz temiz oksijen çekmek istiyoruz içimize. Her birimiz kova hastası. Her birimiz akciğer kanseri. Her birimiz ne diyeyim ya nezle. Her birimiz çok rahatsız yani.
Işıkdere mahalle köyünü anlatsana.
Ya Eşikdere köyü 2018 yılında bize bir geldiler bizim yanımıza.
16 mı? 2016.
2016, 17, 2017 yılında geldiler, bunlar kamulaştırılacak dediler. Başta muhtarımız olmak üzere. Köyümüzün muhtarı seçtiğimiz, kendi ellerimizle seçtiğimiz, ellerim kırılsa da vermeseydim oyumu. Seçtiğimiz muhtar bize geldi. Dedi ki bize, bu yerler satılacak. Satmayalım dedim. Benim tertibimdi, tertibim dedim. Ne olursun dedim. Bu yerleri satmayalım. Bu yerlerimize sahip çıkalım. Bu topraklarımızı vermeyelim dedim. Sek köyünden beri geliyorlar dedim. Onlar verdi, bizler direnelim, vermeyelim dedim. Avukat tutalım dedim. Ha Aytaç cebinde paran mı var? Açlıktan nefesin kokuyor. Niye tutuyorsun avukatı dedi bana. Ha muhtarım dedim, gazeteci getirelim dedim. Niye getiriyorsun gazeteci dedi bana. Beni hep şey etti. Bir tek ben böyle olduğunu bilseydim. Çok uğraştım, çok bekledim, çok milleti topladım. Mınaryanı diyoruz biz çeşmemizin başında. Böyle imice yaptık, topladım. Arkadaşlar vermeyelim yerlerimizi dedim. Gitmeyelim dedim. Dedi ki o zaman bana muhtar. Akşam saat 12'den sonra beni telefonla durdurmuyorlar. Bu yerler satılacak. Bizim paraya ihtiyacımız var. Ben düğün ediyorum. Ben kız çıkarıyorum. Ben oğlan ev veriyorum dediler Aytaç. Sen bir şeyin haberin var mı dedi bana. Yani toprağına, evine güvenerek çıkaracaklarmış kızını oğlunu herhalde. Böyle dediler. Gel dedim, yanımızda ol dedim. Gel bizden ayrılma dedim. Gel biz senin arkandaydık, sen de bizim arkamızda ol dedim. Ama olmadı. Toprağımızı 10 liraya şirkete peş çekerek yerlerimizi muhtarımız satmıştır. Budur.
Yeni kamulaştırmaya ne diyorsun?
Şimdi bir anda bir haberim oldu, sabah aradılar bu sefer. Bundan 3-4 gün öne aradılar.
Ne yapsınlar yani kamulaştıranlar ne yapsınlar? Sen deneyimlisin ya.
Hayır. Aradılar, bu yerler kamulaştırmışlardır dediler. Bir haber aldım, durdurulmuş diye haber aldım.
Bak bir kamulaştırmış diye duydum bir gecede. Bir gecede durdurulmuştur diye duydum. Neye biliyor musunuz? Önünde seçim var. Seçim olduğu için gelsinler Muğla bize oy versin diye yaptı. Ama söz ağızdan çıkar. Ben onu biliyorum. Söz ağızdan çıkar. Bir kere durdurduysa bir daha onu açarsa diyecek bir şey bulamıyorum. Söz ağızdan çıkar.